Evet arkadaşlar. Hayırlı akşamlar cümleten. 5 Şubat 2023 arkadaşlar. İstanbul'da kar. Görüyorsunuz, sulusepken yağıyor şu an. Ve saat yaklaşık 11'i geçiyor. 11'i 10 geçiyor. Ve fırtına oldukça yoğun. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Saatte 90 hızı var yaklaşık rüzgarın arkadaşlar. Acayip esiyor. Görüyor musunuz yağmurların nasıl, damlaların nasıl aşağıya doğru hızla savurduğunu rüzgarın. Görüyorsunuz ağacın pozisyonunu. Evet. Yer yer esiyor arkadaşlar. Ve çoğunlukla kara doğru çeviriyor. İnşallah güzel bir kar yağar. Ve memleketimiz kuraklıktan kurtarır arkadaşlar. Bu aynı zamanda bereket arkadaşlar, görüyorsunuz. Rüzgar çok aşırı derecede. Başta.
Ve fırtına. Evet, kamerayı tutmaktan dolanıyorum arkadaşlar şu an. İyi akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.